Herkese merhaba. Bir mağazada gezerken elinize aldığınız ürünün fiyat etiketine hiç dikkatlice baktınız mı? O rakamın arkasında ne kadar büyük stratejiler yattığını hiç düşündünüz mü? İşte bugün pazarlamanın en kritik konularından birine, fiyat yönetimine dalıyoruz. Sınavların da gözdesi olan bu konuyu beraber halledeceğiz. Hazırsanız hadi o etiketin arkasına birlikte bakalım. Ve hemen ilk sorumuzla başlıyoruz. Bir ürünün fiyatı nasıl belirleniyor yahu? Yani çoğumuzun aklına gelen ilk şey ne? Maliyeti hesapla, üzerine biraz kar koy, tamamdır. Değil mi? Ama bir düşünün, eğer bu kadar basit olsaydı dev şirketler neden bu iş için koskoca departmanlar kursun, milyonlar harcasın ki? İşte o basit formül buzdağının sadece suyun üzerindeki minicik bir parçası. Şimdi hadi hep beraber suyun altına dalalım ve o devasa yapıyı, fiyatın karmaşık dünyasını keşfedelim. O zaman en baştan, en temelden başlayalım. Fiyat dediğimiz şey tam olarak ne? Sadece cüzdanımızdan çıkan para mı? Aslında çok daha fazlası. Fiyat, bir ürüne kavuşmak için feda ettiğiniz her şeyin toplamıdır. Yani evet paranız ama aynı zamanda zamanınız, o ürünü bulmak için harcadığınız efor ve işte şimdi en kritik noktaya geliyoruz. Pazarlamanın o meşhur 4B'sini düşünün: ürün, yer, tutundurma. Bunların hepsi şirketin cebinden para çıkmasına neden olan maliyetlerdir. Peki kasaya para getiren tek B hangisi? İşte o fiyattır. Bu yüzden de yanlış bir fiyat kararı en harika ürünü bile yerle bir edebilir.
Fiyat belirlemek öyle boş bir kağıda aklına gelen rakamı yazmak gibi bir şey değil. Tam tersine. Birçok farklı gücün bir araya geldiği karmaşık bir denklem gibi. İşte şimdi bu denklemin bilinmeyenlerini, yani oyunun kurallarını yazan o faktörleri tek tek masaya yatıracağız.
Fiyatlandırmayı bir madalyon gibi düşünün, iki yüzü var. Biri şirketin içinde, diğeri de dışarıda. İçsel faktörler, yani bizim kontrol edebildiklerimiz, maliyetlerimiz, pazarlama hedeflerimiz, kısacası direksiyonun bizde olduğu kısım. Dışsal faktörler ise bizim dışımızda gelişen, kontrol edemediğimiz ama mecburen uyum sağlamak zorunda olduğumuz şeyler. Rakipler, ekonominin durumu, devletin kuralları gibi. İşte başarılı bir fiyat stratejisi bu iki dünya arasında mükemmel bir denge kurabilmektir. Unutmayın, bu ayrım çok temel bir bilgidir ve sınavlarda mutlaka karşınıza çıkar. Gelin önce kontrol edebildiğimiz, yani direksiyonun bizde olduğu içsel faktörlere odaklanalım. Birincisi pazarlama amaçları. Yani amacınız ne? Sadece bu zorlu piyasada hayatta kalayım yeter mi diyorsunuz, yoksa kar rekorları kıracağım mı? İşte her hedef bambaşka bir fiyat etiketini beraberinde getirir. İkincisi pazarlama karması. Bu bir yapboz gibi, bütün parçaların birbirine uyması lazım. Düşünsenize, lüks bir imaj yaratıp ürünü sudan ucuza satamazsınız. Fiyat diğer tüm kararlarınızla aynı dili konuşmalı. Ve son olarak maliyetler. Bu bizim kırmızı çizgimiz, tabanımız. Kar etmeyi bir anlığına unutsak bile maliyetin altına düşen bir fiyatla yola devam edemeyiz. Bu kadar basit.
Peki ya dışarısı? Yani bizim kontrol edemediğimiz pazarın yapısı ne olacak? İşte bu tablo bir şirketin fiyattaki gücünü tek bakışta özetliyor. Mesela tam rekabet pazarındaysanız, diyelim ki buğday satan binlerce çiftçiden birisiniz, fiyatı belirleme şansınız yok, piyasa ne derse onu kabul edersiniz, yani fiyat alıcısı olursunuz. Tam tersi bir durumda bir monopolseniz, yani pazarın tek hakimiyseniz, bütün güç sizdedir, fiyatı siz yaparsınız. Diğer yapılar da bu iki ucun arasında bir yerlerde. Ve arkadaşlar bakın buraya dikkat. Bu tablo klasik bir sınav sorusudur. Hangi pazarda fiyat kontrolü ne seviyede bunu adınız gibi bilmeniz lazım.
Tamam, teoriyi anladık. Peki bir şirket masaya oturduğunda bu işi pratikte nasıl yapıyor? Fiyat belirlemek biraz sanat, evet, ama aynı zamanda ciddi bir bilimdir. İşte şimdi o bilimin, yani stratejiyi eyleme dönüştüren o yol haritasının adımlarını göreceğiz.
İşte karşınızda bir fiyat stratejisi gibi düşünmenin 6 adımlık formülü. Bu adımları sırasıyla takip etmek zorundasınız çünkü her biri bir sonrakini besliyor. Önce ne yapıyorsunuz? Hedefinizi belirliyorsunuz. Ben nereye gitmek istiyorum? Sonra talebi inceliyorsunuz. Pazar benden ne istiyor, ne kadar istiyor? Ardından maliyetleri hesaplıyorsunuz. Peki bu işin bana maliyeti ne? Sonra dürbün alıp rakiplere bakıyorsunuz. Onlar ne yapıyor? Bütün bu bilgileri toplayıp bir yöntem seçiyor ve en sonunda o kritik kararı veriyorsunuz. İşte bu süreç başarılı bir fiyat stratejisinin adeta DNA'sıdır.
Hani az önceki 6 adımın üçüncüsünde maliyetler dedik ya, işte o adımın içinde her yöneticinin bilmesi gereken sihirli bir rakam var. Başa baş noktası. Bu en basit haliyle ne kar ne de zarar ettiğiniz, yani masraflarınızla gelirinizin tam olarak eşitlendiği satış miktarıdır. Düşünün, bu noktaya gelene kadar sattığınız her ürün aslında sadece maliyetleri karşılıyor, yani borç ödüyor. Bu noktadan sonra sattığınız ilk ürün, işte o kasaya giren ilk gerçek kârdır. Bu yüzden bu hesaplama bu kadar hayati.
Peki o ilk adımdaki amaçlar pazara girerken nasıl somut stratejilere dönüşüyor? Genellikle iki temel ve birbirine zıt yaklaşım görürüz. Birincisi pazarın kaymağını almak, yani skimming. Yepyeni bir teknolojiyle, inovatif bir ürünle pazara en yüksek fiyattan girersiniz. Amacınız o ürünü en çok isteyen ve parayı ödemeye hazır olan ilk müşterilerden maksimum kar elde etmektir. Diğeri ise tam tersi, pazarı ele geçirme, yani penetration. Burada da olabildiğince düşük bir fiyatla pazara girip çok hızlı bir şekilde çok büyük bir kitleye ulaşırsınız ve rakiplerinize daha en başından gözdağı verirsiniz.
Süreci öğrendik, stratejileri gördük, çok güzel. Peki o etiketin üzerindeki rakamı hangi formülle, hangi mantıkla hesaplayacağız? İşte burada iki temel felsefe birbiriyle çarpışıyor. Şimdi kendi felsefenizi seçme zamanı.
Arkadaşlar bu slide belki de bütün bu ünitenin en ama en önemli karşılaştırması. Soldaki, yani maliyete dayalı fiyatlandırma, geleneksel eski usul. Şirket önce ürünü yapar, maliyetini çıkarır, üstüne karını koyar ve fiyatı belirler. Bakın süreç nasıl işliyor? Şirketin içinden dışarıya doğru.
Sağdaki ise modern pazarlamanın ta kendisi, değer temelli fiyatlandırma. Burada her şey tam tersi. Önce müşteriye gidip soruyoruz, sen neye değer veriyorsun ve bunun için ne ödemeye razısın? İşte o fiyattan yola çıkıp karlı bir ürün tasarlamaya çalışıyoruz. Süreç dışarıdan, yani müşteriden başlıyor. Peki neden bu değişim oldu? Çünkü artık rekabet çok daha çetin ve müşteriler çok daha bilinçli.
Tabii ki hayat her zaman bu kadar felsefi olmak zorunda değil. Bazen en pratik yol geçerli rayice göre fiyatlandırmadır. Yani ne yapıyorsunuz? Rakibe bakıp o ne yapıyorsa ben de 3 aşağı 5 yukarı aynısını yapayım diyorsunuz. Bazen en kolayı budur. Diğer popüler bir strateji de özellikle BİM ve A101 gibi markaların ustası olduğu her gün düşük fiyat modeli. Buradaki amaç müşterinin kafasındaki acaba indirim olur mu sorusunu tamamen silmek ve burası zaten her zaman ucuz algısını yerleştirmek. Bu da müşteriye müthiş bir güven verir ve sadakat yaratır.
Evet, bayağı bir yolculuk yaptık, değil mi? Fiyatın tanımından başladık, faktörleri, süreci, yöntemleri hepsini konuştuk. Şimdi tüm bu bilgileri hafızamıza kazımak için şöyle bir vites yükseltelim ve hızla bir tekrar yapalım. Sınavdan önceki son bakış gibi düşünün.
İşte bütün ünitenin özeti bu tabloda. Hadi üzerinden hızlıca geçelim. Fiyatın rolü neydi? Gelir getiren tek unsur olması. Fiyatı neler etkiliyordu? Bizim kontrolümüzdeki içsel ve dışımızdaki dışsal faktörler. Fiyatlandırma süreci nasıl işliyordu? O asla unutmamamız gereken 6 adımlı mantıksal sistemle. Peki hangi yöntemi seçmek daha mantıklı? Unutmayın, modern pazarlama her zaman maliyete değil, müşterinin algıladığı değere odaklanır. İşte bu 4 temel bilgi aklınızdan hiç çıkmasın.
Ve son olarak sizi biraz düşündürecek bir soruyla bitirelim. Gittikçe her şeyin kişiselleştiği bu dünyada gelecekteki fiyat etiketlerini en çok ne belirleyecek dersiniz? Şirketlerin soğuk Excel tablolarındaki maliyet rakamları mı yoksa her birimizin zihnindeki o soyut ama bir o kadar da güçlü olan değer algısı mı? İşte bu sorunun cevabı aslında pazarlamanın geleceğini de şekillendiriyor. Bu konuyu benimle birlikte incelediğiniz için çok teşekkür ederim. Sınavlarınızda hepinize bol şans.